Evet, Yıldıray Pala bir anda Bekir Eryücel'i tek bacaktan arkaya doğru aktardı ama kendisini arkaya doğru iyi aktardı. Günün artık son güreşi. Bu arada Yıldıray Pala boşa atladı. Bir anda boşa çıktı. Şimdi Yıldıray bacağı oradan söktü. Bekir Eryücel bacağı tutmuştu. Süper bir maç. Yıldıray Pala çok kontrolsüz dalıyor paçalara. Yıldıray paçayı yakalattı ama çıkar çıkmaz bir kez daha girdi Bekir Eryücel'e. Çok teşekkür ediyorum hocama. Hepsine artık Orhan Okulu, Emeğin sağlık Ali abi. İlker, Ali İlker, İsmail Balaban, Alın bilgisi. Bu arada Yıldıray bir anda arkaya kaymaya çalıştı. Bekir Eryücel her an puan gelebilir. Altta kaldı. Şu anda butu paçayı yakaladı. Çekti oradan kendini ileri Yıldıray. Bir kez daha girdi. Bekir Eryücel arkadan kazığı. Kasnağı tutabilecek mi? Güreş kilitlendi. Paçada kaldı. Yıldıray Akın koltuk altından geçmek istedi. Orada göğüsle döşledi Yıldıray Pala'yı. Puan geliyor mu? Bekir Eryücel kazığı kasnağa yerleştirdi. Arkaya doğru geçti. Gerdandan kaçırdı. Çok selamlar İbrahim kardeşime. Bu arada Yıldıray Pala oradan atladı ama arka tarafa kolları çok uzanıyor Bekir Eryücel'in. Neler olacak? Paçaya ipleri elini geçirdi mi? Oradan söküp alabilecek mi Yıldıray Pala? Koltuk altı denedi. Yerde kaldı. Arkaya doğru geçebilecek mi? Bekir Eryücel puana çok yakın. Evet, bastırdı. Sırt aşağı yendi Bekir Eryücel. Muazzam maçın son kazananı Bekir Eryücel. Son anda altta kaldı, toparlanamadı. Ağırlık fazla geldi. Az önce söylemiştim. Bu bölgelere girildiğinde toparlanmak çok zor olur. Çünkü kendinizden daha ağır bir baş pehlivanla güreşiyorsunuz. İşte koltuk altına zorladı ama o zorlama gerçekten bir intihar dalışı gibiydi.
Teşekkürler çocuklar. Her ikisi de çatladı adeta. Yerde kaldılar. Evet. Bugünü bu şekilde tamamladık. Güzel bir ralli izledik. Her ikisine de çok çok teşekkür ediyoruz. Haklarını helal etsinler bizlere. İnşallah sağlık problemi yaşamazlar. Gerçekten bu kadar uzun bir güreş yapmak her baba için ardı değil.